Evet arkadaşlar, şu anda yol boyunca ilerleyip bir çöp aramaktayım. Bakalım ne kadar yürüdükten sonra çöp konteyneri bulacağım. Uzun bir yol yürüdüm. Hala devam ediyorum. Elimde çöpüm var fakat atamıyorum. Yağmurlu bir günde şemsiye mi tutayım, çöpümü mü tutayım? Bakın yol boyunca ilerliyorum, hala çöp yok. Bu kadar aciz olamazsınız. Bu kadar aciz olamazsınız. Yani. Bir çöpü koymak bu kadar zor olmamalı. Küçük bir çöp sadece ya. Yani 5 dakikadır yürüyorumdur. 5 dakikadır şu yol üzerinde bir çöp bile bulamadım. Antalya akşamından daha sizlerle. Gerçi Antalya'da yaşayanlar bilir Antalya'nın yağmurunu. Bunun için ekstra bir açıklama, tırnak açmamaya gerek yok. Ama gördüğünüz üzere elimde şemsiyesi, çantası olan bir birey çöp taşımakla ne kadar 7 dakikadır elimde çöp taşıyorum. Mark Antalya önündeyim, bilen bilir. Burada da yok arkadaşlar. Yok. Hayret. Yok yani. Yok. Hala arıyorum, hala arıyorum. Bakın kafenin etrafında bir tur döneceğim. Çöp kovası var mı diye. Buralarda var mı? Şurada bir poşet gördüm, onu atacağım.